Kendini tanımak. Ayeti celilede buyurulmuştur ki, biz onlara hem ufuklarda hem de kendi nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz ki, onun, yani Kur'an'ın hak olduğu kendilerine açıkça belli olsun. Hiçbir şey sana kendi nefsinden daha yakın değildir. O halde kendini tanımadan başkalarını nasıl tanıyacaksın? Her an, ben kendimi biliyorum iddiasındasın ancak yanılıyorsun. Zira nefsini tanıdığını söylediğin bu halinle Yüce Mevla'yı tanımanın anahtarını elde edemezsin. Eğer kendini tanımaktan murat, baş, yüz, el, ayak, et ve deriyi bilmek ise hayvanlar da kendinden bu derece haberdardırlar. Batınını da ancak acıktığında yemek, öfkelendiğinde saldırmak, şehvete düştüğünde ise evlenmek, arzuları ölçüsünde tanıyorsun. Oysa bütün hayvanlar bu anlamda seninle ortaktır. O halde sana gereken kendi hakikatini talep ederek, kim olduğunu, nereden geldiğini, nereye gideceğini, dünya yurduna hangi iş için gönderildiğini, neden yaratıldığını, saadetinin ve bedbahtlığının hangi manaya gelip nerede olduğunu bilmendir. Senin batınında hayvanların, yırtıcıların, şeytanların ve meleklerin bir kısım sıfatları toplanmıştır. Bunların içinde hangileriyle muttasıfsın, cevherinin hakikati bunlardan hangisidir? Hangileri sana yabancı ve emanettir? Bunu bilmeden kendi saadetini talep edemezsin. Çünkü bunların hepsinin gıdası da saadeti de farklıdır. Hayvanların gıdası ve saadeti yemek, uyku ve çiftleşmedir. Eğer sen de bir hayvansan gece gündüz boğazının ve şehvetinin peşinden koş. Yırtıcı hayvanların gıdası ve saadeti parçalayıp dağıtmak, vurmak, öldürmek ve saldırmaktır. Şeytanların gıdası fitne, aldatıcılık ve hiledir. Şayet bunlardan biriysen nefsinin rahatını ve arzularını elde etmek için onların işleriyle meşgul ol. Meleklerin gıdası ve saadeti ise Allah Teala'nın cemalini müşahede etmektir. Şehvetten, öfkeden, yırtıcıların ve hayvanların sıfatlarından onlara yol yoktur. Özünde melek cevherliysen Cenabı Hakk'ı tanımak için gayret et de o cemali müşahedeye yol bul. Şehvet ve gazabın elinden kurtulup bu yırtıcı ve hayvan sıfatlarının sende niçin yaratıldığını öğrenmek için çaba göster. Bunlar seni esir alıp kendilerine hizmete sürüklemek ve gece gündüz karşılıksız çalıştırmak için mi yaratılmışlar? Onlar seni tutsak yapmadan evvel, senin onları esir alman, ileride meydana gelecek yolculukta onları kendi buyruğun altına alarak birinden binek hayvanı, diğerinden de silah yapman gerekir. Şu birkaç gün kalacağın dünya yurdunda kendi saadet tohumunu elde etmek için onlardan yararlanarak avcılık yap. Saadet tohumunu elde edince artık onları ayaklarının altına alıp kendi saadet yurduna yönel. O yurt, has kullar için Yüce Mevla'nın huzuru, avam için ise cennettir. İşte tüm bu manaları bilerek kendini bir nebze tanımış olursun. Bu tanımadan nasibi olmayanın din yolunda elde edeceği ancak kabuktur. Dinin hakikati böyle birinden gizlenmiştir.